Kimseyi görmedik. Tüpteki sesleri muhakkak duyuyoruz. Sky'ın burada olduğunu anlayacağız.
Tamam, infomuz var.
Kapı açılacak. Yavaş yavaş A site'a doğru ilerlemek istediler.
Çok güzel oğlum Kuti.
Kushner
Nereden vurdu lan?
Nice oğlum Kuti. Bomba bomba.
Şerif'le ilk kill'i çıkarmayı başardı. İlk kanı döken biziz. Aslan Maşadov bir şok oku gönderiyor içeriye doğru.
Oo, çok ilerlediler.
Ras Aslan'ı yakalamış.
Aslan öldü. Aslan Shadow.
dört ve dört pozisyona geldi. A site'a girdiler. Plant'i aldılar. Kushner arkadan gelecek. Hatta üç oyuncumuz arkadan gelecek. Yine Viper'ın şu anda pozisyonu, A M D L'in pozisyonu oldukça kritik.
Bu herif sıkıntı.
Onun da yaklaşmasını bekliyoruz. Koldamenta tüp içerisinde arkadan giden oyuncularımızın farkında Power'a.
Eyvah. Aa, gördün onu.
Site'a doğru yöneldi A M D L.
Abi inanılmaz, son anda açtı.
İş avantajını bize getirdi.
Onu vuruyordu.
Ras'ı düşürerek yine Power'a perde açıldıktan sonra şimdi net bir görüşe sahip olabilir.
Abi yakalayamadı.
Koldamenta biraz hazırlıksız gibi. Smoke çekti eline. Muj yakındaki oyuncuyu görecek. on sekiz canı kaldı sadece.
Siktir o ne amına koyayım.
Dikkatli olması lazım. Kushner'ın dash'i var.
Vur. Nice.
Power'a A M D L killer
Nice.
Nice oğlum.
geliyor. İlk rounda çok yakınız.
Nice. Nice.
Muj'dan
Nice.
Çok iyi oğlum be, nice.
darbeyi vurdu ve ilk roundu kazanan B B L Esports bir sıfır öne geçiyor.
Let's go. Çok iyi start. Hadi oğlum.
Ya B B L iyi bir baş.
Güzel başlangıç.
Şansları da var. dört kişi birden spawn'dan A'ya doğru taşıyorlar.
Çünkü tüpte Trex.
Trex zaten tüp içerisinde ve keşif oku tekrar onun yerine açığa çıkardı.
Güzel. Güzel.
O da kamerasını kullanacak.
Aslan.
İyi bir headshot. Trex Aslan Maşadov'u düşürdü. Dikkatli olmamız gerekecek bu saatten sonra. Çünkü A M D L hem kırk dokuz cana sahip hem de site'da tek.
Hem de site'da tek dediğin gibi A M D L L de site'da tek olduğunun farkında. O yüzden biraz daha açılma kararı alıyor. Retake'e bırakma kararı alıyor. A M D L L lurk'e çıktı yalnız, arkadan yaklaşmaya devam edecek, kapının açıldığını duydu Kushner. Burada Kuti açı bulmaya çalışacak kendine. Diğer taraftan Muj'un köprü altından yaklaştığını görüyoruz. Kapıdan hala çok tedirginler. Kapının kapatılmasıyla birlikte pozisyon almaya çalışıyorlar ama Lurk'ten gelen A M D L L yakalanıyor burada say-, e, sayfa.
Hadi Power'a.
Power'a sizde. Power'a sizde.
Ras, Ras, Ras flash'ı attı ama Muj öncesinde fark etti onu.
Power'a sizde.
Safe. Muj'u yakaladı maalesef.
Çok iyi ilerledin oğlum.
Bir takas geldi. iki ve dört pozisyon Power'a. Teklendi. Yakındaki oyuncunun farkında, üzerine gitmemiz lazım.
Ya bu herif ne scout oynuyor.
Plant'e oturamadık imha için henüz.
Evet ya.
Power'a yakın mesafede Sova'yı yakaladı.
Kaçırmadı herif ya.
İyi bir işe imza atıyoruz. Hemen oturmamız gerekiyor.
Nice Kuti.
Çok iyi lan Kuti.
Nice oğlum Kuti.
Kushner'ı safe'i yakaladı. Şimdi Smoke'la Kushner geriye kadar almaya çalışacak.
Çözdü, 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 çözdü.
Power'ın çok az canı kaldı. Power'a Trex'i de yakalıyor.
Hayır.
Üstümüze geldi Koldamenta yakında olduğunu biliyor ve Kushner Koldamenta'yı yakaladı.
Ah. Nice. Oh. Nice.
Nice nice.
Bir faciadan
Let's go.
Çok iyi oğlum. Çok iyi be.
bu roundu döndürdük. iki sıfır yaptık.
Aferin Kuti.
Belki çok zor oldu ama spawn tarafında bir çatışma yaşandı mı emin değilim pek.
Hayır, tek bıraktık galiba.
Yavaş yavaş safe'le birlikte A'ya doğru girmeye çalışacaklar. Biz yine sarı konteyner arkasında A M D L'lerle bu savunmayı gerçekleştiriyoruz.
Aynen.
Bu site'da diğer yandan Ras B'de olabildiğince ses yaptı. Oyuncularımız siteyi B'de yapmayı tercih ettikleri için A'da ilk etapta tabii ciddi bir savunmamız olmayacak. A M D L ilk kontakta kill çıkartırsa bu roundu kazanmamız artık bir ihtimal dahilinde olabilir ama arkayı Ras bekliyor.
Hadi oğlum çalalım lan şu roundu. Hüso iki killim var lan. Ay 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 gördü.
Çok kalabalığız burada. Cross'u bozalım ve kill çıkartabildiği yerden bir de
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir trade.
Nice.
rifle alacağız. Güzel haber.
Arkan.
A M D L
Güzel Vandal da var.
Arkan.
hala site'ın arkasını vermedi onlara.
Hüso.
Koldamenta'nın haberi yok. A M D L iki oyuncu önünde.
Hüso.
Burada çok güzel bir oyun ortaya koyabilir A M D
Çok iyi timing. Hadi.
Çok güzel oğlum.
L. Bir kill çıkardı, arkasını dönmesi lazım. Orada Sayf maalesef takası almayı başardı.
Geldi.
Yine Sova'nın getirdiği kill var.
Leo başarılı bu konuda. iki ve üçte Kushner ve Aslan Maşadov ilerleyecekler. Aslan Maşadov güzel bir headshot.
Çok güzel oğlum.
Helal oğlum aslan.
Önemli bir headshot yine. Bu roundu koparabilir miyiz? Bonusu kazanabilir miyiz? İmkanımız var. Bir tane şok oku gitti Kushner. Sadece kırk canda hemen sağına bir headshot atması lazım. Başka bir şok oku daha etkisiz bu sefer. Yarıya kadar almamız gerekiyor ki artık çok fazla süre kalmadı.
Bırakma. Bırakma, aslana vuracak hepsini.
Yarıya kadar aldık. Neredeyse full'e gideceğiz.
Çözüyoruz, çözüyoruz, çözüyoruz.
Kushner meselesi
Aa!
Hayır!
maalesef son anda roundu kazandılar belki
İnanılmaz ya.
Bak.
ama biz bu roundu kaybetmiş gibiyiz.
Güzel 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 güzel. Olsun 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 olsun.
Mı diye bakıyorum. Oraya gelen bir keşif var. Kushner'ın yeri belli olmaya devam ediyor ama A M D L L
Süper.
Nice oğlum Yusuf.
Güzel güzel.
bir tane skoru buldu. Russ'ın da A M D L L takısı var. dörtte dört retake bizim için oynanacak.
Kushner şimdi sarı arkasında, ortadan iki oyuncumuz yavaş yavaş hareketleniyorlar. Kushner'ın bu aşamada düşmemesi lazım. Power'a ortadan ilerleyecek, hemen yanında Muj'u görebiliyoruz.
Doğru, güzel geliyor.
Şu anda
Çok güzel Kuti.
Çok iyi kuti.
Kushner'ın Koldamerte'yi düşürdü ama dikkat etmiyoruz Leo'ya ve Leo bu sayede Aslan Maşadov'u yakaladı.
Aslan aslan. Tamam, bir tane daha tüp biliyoruz.
üç ve üç pozisyonda Kushner'ın dikkat etmesi gereken bir kapı var artık.
Aa Kuti.
Kushner'ın yerini daha az çok biliyorlar. Şimdi Leo çok net bir görüşe sahip.
Abi.
Kili kaçırdı sonuna kadar ama Ras destek vermiş. Power'a sıkıştı maalesef. Kapıdaki pozisyonu kaybetti. Kushner bire ikiye getirdi. Sky'ın nerede olduğu belli. Bir flash peek için bekliyor. Kushner dash'ini attı ama flash peek'i maalesef yiyoruz bu aşamada. Çok fazla süre kalmadı ve double peek'te Ras
Enti enti enti. Enti oğlum.
Enti oğlum. Enti.
Kushner'ı düşüren, düşüren isim.
Olur.
Dördüncü roundu geride bıraktık dayı. Ve üçünde maalesef tüp kontrolünü onlar aldı.
Eko muyuz?
Eko'yu.
Evet.
Evet, ekoyuz.
Kontrolünü çok rahat alıyorlar ve tüpten kapıda tüm sağ tarafı
Sonra bir operatör lazım yalnız.
Destek lazım.
backside'ı kontrol etmeye çalışıyor.
Oh!
Muj bunları yapmayı çok sever. Muj hamleleri yapar. Muj ikinciyi de deniyor ama yandan yardım
Enti lan.
Sola baksaydık.
yok. Leo istediği skoru buluyor.
Kushner.
Kushner'ın süresi de bitmeye yakın.
Abi bir can. Öldü.
Sadece bir tane bıçağı kaldı Kushner'ın.
Dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. A M D L bir kill daha çıkarmış. Kushner oyalıyor onları.
Güzel aim D L L.
En sonunda Leo. Kushner'ı düşürüyor.
üç ve üç.
üç ve üçe getirdi durumu Aslan Maşadov.
Ah.
Tam cross üstüne koymuştu ki Leo'dan gelen üçüncü kill, harika bir maç geçiriyor Leo şu ana kadar. Birazcık daha dikkatli olmamız gerekecek ona karşı. iki ve üçte A M D L L ve Power'a şu anda elbow tarafında kaldılar. Atılan bir başka şok oku daha var. Perdemiz burada site'e ilerlemeyi bizim için sağlayabilir. Yine City'deki oyuncuyu gördük ama Trex A M D L'yi yakalıyor Power'a. Gider ayak bir oyuncu daha düşürsek, düşürebilsek gayet iyi olacak bizim adımıza. Yeri belli. Power'ın denemesi var ama Leo dört kill ile bu roundu tamamlamış oldu.
Güzel olsun, enti. Bu round'u almamız lazım.
Özellikle Kushner'ın ultisiyle belki retake'e bırakacağız.
Trap'i de kırdılar.
Burayı retake'e bırakırken bir Sky ultimiz var.
Yürüyorlar.
Bir de Power'da Cypher ultisi var.
Free'ye girecekler.
Zaten Viper ultisini A'da şu anda açmış bulunmaktayız.
Bak bir tane tüp var.
Arkasında tüpte bekleyen bir tane sovaları var.
Tüpten yürüyor.
Power'a
Tüpten yürüyor.
Tüp çok dert ya.
trap tarafından yakalandı. Burada yine dirsek kontrolü bizim elimizde ama haritanın diğer yerlerinde ne durumdalar çok fazla fikrimiz yok.
Abi yok doğru düzgün infomuz Power Arkan.
Power'a pencereye yönelirken Trex onu arkaladı. Aslan Maşadov Leo'yu düşürmüş.
Aslan bravo. Abi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Koldamerta'dan bir haberiz. Dikkatli olmak zorundayız ve ulti kullandılar. Şimdi Koldamenta Aslan Maşadov'u yakalıyor. Kullandığımız sülükler belki rakibi geri itecek ama biz site'e ulaşabilecek miyiz? Asıl soru işareti bu aşamada bizim için bu. Trex ortaya doğru yöneldi. Kushner şimdi İçeriye doğru smoke'larını kullanıp sızmaya çalışıyor. Elinde operatör var. Fark edilecek mi oyuncularımız? Ras. Elinde bir flash bıraktı. Defuse'a oturduk. Bir fake verdik. Ras'ın aldığı bir kill. Muş. Ona karşılık verdi Ras'ın. Orada yeri belli ama maalesef Ras bir kill daha çıkardı. Kushner'ı da Koldamert'e bulmuş. Gayet net bir şekilde B'ye girdiler.
Anla ki. Anla ki kötü oldu. İki olduğunu biliyor Power'a.
Olduğuna dair pek de bir bilgiye sahip değiliz. Power'a Kaplan tarafından tespit edilmedi.
Bilmiyorlar Power'ın orada olduğunu.
Kontrol edilmeyebilir.
Evet evet.
Ya Power'ın bulunduğu nokta aslında çok basit bir nokta.
Ama bakabilirler ya.
Sürekli olarak kontrol ediyor ve burada Leo hata yapmayıp kontrolü
Birader.
Bakarlar ama kanka yani.
sağlıyor. Tekrar kullanıldı.
<laughs> Oranın infosu yoktu ya.
Olabildiğince güvenli oynuyor bu anti-eco round'u.
Site'da kimse yok biliyorlar.
Guild tarafı. Site'de kimsenin olmadığını biliyorlar. Buraya M D L'in üzerine gelen onu da yakalıyor. Çok zor bir retake olacak. dört ve beş retake çok zor olacak bizim adımıza. En azından skor almaya, silah düşürmeye çalışacağız şimdi Kushner. Burada perdenin düşmesiyle birlikte hızlanacak gibi Kushner'dan denemeler var ama Sayf hata yapmadı burada. Koldamenta orada yakalanacak Muj. Bir Muj yakalayacak daha doğrusu Sayf'ı. Koldamenta'dan denemeler var operatörle birlikte.
Güzelmiş olsun.
İlk skoru buldu Koldamenta.
iki kill.
A M D L L tek başına kalan oyuncu. üç kişi var karşısında. A M D L L'den shoulder
N T.
Ent oğlum.
denemesi ama Koldamenta onu da yakalıyor ve durumu beşe ikiye getiriyor.
N T. Hadi gun round. Hadi. Hadi. Hadi.
beş iki yaptılar. Safe operatörü A noktasında mağarada kullanıyor. Bizim operatörümüz ise şu anda Kushner'la dirsekten hamle yaptı ve Kushner
Helal Kuti.
Çok iyi
dirsekte
Çok önemli kill.
Kuti.
Koldamenta'yı yakaladı. Hücum etmeleri artık olduğundan çok daha zor.
O drone'u
Çünkü Viper'ın yetenekleri olmayacak. Sova ultisi gidiyor.
çok güzelmiş.
Let's go lan.
Çok güzelmiş.
Mucu nasıl yakalayacaksın?
Ve sonunda M D L L yakalandı mı?
Ulan gitti Hüso'yu vurdu.
Bir yandan buna bakıyorum. Yine bizim Sova ultimiz var M D L L.
Oğlum Hüso'yu vurun. Helal.
Çok iyi hamle.
Yine kapıda Trex'i yakalamayı başarıyor. Üstüne gelecekler Safe. Kill çıkardı. Nerede olduğu belli. Destek gelebilecek mi? Bizim Kaşa ile M D L L açıkta Safe'den gelen bir kill daha var.
Hüso. Hüso sende oğlum. Abi hayır ya.
Ross M D L'yi düşürdü. Ardından iki ve üç kişi avantaj
Çok kötü kaldı. Helal Kuti.
Nice oğlum Kuti.
onlardayken Kushner sarı pozisyonda, güçlü bir pozisyonda Safe göremedi onu. Kushner görecek ama Safe maalesef üçüncü killini alıyor.
Ah. Ah.
Power'a bir ve ikide Safe ultisini açtı. Power'ın yeri belli. Bu roundu kazanabiliriz. Power'ın clutchlarına ihtiyacımız var. Tecrübeden kaptandan bir beklentimiz var ama double pick geldi.
Double pick geldi ya.
Yapılabilecek çok bir şey yok bu
Abi.
Abi Hüso çok kötü
Şanssızdı
karşı ve
kaldı. Hüso çok kötü.
ya.
Ras son kill'i çıkardı. Pek de yönelmediler zaten ortaya. B arkasında bekleyen iki tane oyuncuları var. Biz açılıyorken ilk olarak onlarla ve Leo ile karşılaşabilme imkanımız mevcut.
Oğlum güzel açıldık lan. Vallahi güzel açıldık. Bak duyduk mu onu?
Şimdi görecekler bizi. İki tane kill anında onların lehine geldi. Yine Muj bayağı hasar almış. Bir şerif denemesi maalesef istenilen şekilde gitmedi bu fight bizim adımıza ama en sonunda M D L L biraz hasar vermiş.
Vur onu.
A M D L L biraz hasar verdi. Power orada istediği vuruşu yapamıyor. Muj yirmi canla birlikte oynamak zorunda bu round'un devamını. İki oyuncumuz hayatta. Yani kalabalık yeri az çok tahmin edebiliyorlar. A M D L L şimdi çıkacak.
Çok güzel oğlum.
Tek geldi A M D L L'den ama devamı gelmiyor. Muj da aynı şekilde pozisyonunu ayarlamaya çalışıyor. Muj'un da pozisyonu artık belli.
Biliyor yerini biliyor.
B tarafını hızlandırmaya başladı artık Guild ekibi.
Duydu da. Muj oradan iki kill'in tık tık.
Ve Muj buradan geçen oyunculardan bir tanesini yakalamaya çalışacak ama safe hata yapmıyor burada. A M D L L tek başına kalan oyuncumuz. Şimdi A M D L'in hızlanmaya çalıştığını görüyoruz. Burada skorlar bulmaya çalışacak A M D L L. Ras onu bekliyor şu anda pozisyonda. Ama buraya geçtiğini tahmin etmeyebilir. Ras tahmin etmiyor. Ras'a bir tek geldi. Tek geldi ama yeri belli oldu artık A M D L'in ve Ras
Enti, enti.
Ent oğlum ent.
hata yapmıyor.
Hadi oğlum.
Durumu da yedi ikiye getiriyor.
Hadi. Yeter entiler.
Hadi.
Ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. O savunmalardan bir tanesini bekliyoruz Power'dan. Yine Wallbang'ler var Power'ın üstüne giden altmış dört can.
Hadi oğlum Power'a.
Destek lazım. Sülükler geldi üstüne doğru.
Eyvah. Onun kırması lazım.
Son anda kırmayı başarıyor.
Nice.
Asit havuzu Power'a korundu oldu. beş ve beş retake. Ama aynı zamanda Viper ultisi var.
Hepsi yedi lan.
İçeride
Nice Aslan.
Çok güzel Aslan.
Ile Trex'i yakaladı. İçeriye doğru hareketleneceğiz. Bir tane drone var. Bunu kullanabilirse çok etkili olabilir. Açıkta yakalayabiliriz bazı oyuncuları. Açık bir ulti bu. Aslan Maşadov direkt içine girdi bu ultinin.
İçinde nasıl savaşacağız ya?
Karşılayacağız. Leo shotgun'la Aslan'ı yakaladı. Short ile iki yüz kredilik bir silahla devamında
Çok Çok iyi
nice.
geldi. İnecek bu Viper.
Çok güzel be oğlum be.
Helal
Ve ardından işler en sonunda
Hadi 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 hadi.
Sona erdi.
Ya çok zor gözüküyordu açıkçası bunun kazanması ama Real
Yine altı açıldı. Kullanılan bir tane drone var. Koldamente ilk kill'i çıkartıyor. Muş karşılık vermiş. Muş izlemeye devam edecek, double pick.
Bir tane daha Muş.
Bir anında safe. Engelleri yakaladı. Bu ulti artık inecek. Bu artık tüp pozisyonu bizim için oldukça kritik ki buraya bir başka oyuncu daha getirecekler mi?
Ölmüş ya.
Flex Paro'yu yakaladı. Artık Yavaş yavaş.
Çok güzel lan. Çok güzel hareket Muş. Çok güzel hareket Muş.
Yine atlayan oyuncunun farkındayız ama kendisi atlarsa o da duyulacak.
Abi bunları vurmamız lazım ya.
Muhtemelen dokuzuncu round artık onlara gitmek üzere hemen.
dokuz üç. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Hemen iyileşti.
Sami biz daha iyi kullanırız Sami.
Ya bu takaslar şu an için işimize yarıyor.
Tabii,
Kapıyı açan bir Power var. Power buradan info.
Güzel haber.
Ne oldu? Geri dönüyorum sandınız. Geldim
Nice.
Arkada Ve üç kişilik savunma başlıyor.
Nice.
Çok güzel oğlum. Çok güzel be. Tertemiz oyun ya.
Sadece iki oyuncu
Power'a geldi ya. Power'a geldi, sana oynayacak Power'a. Power'a sana oynayacak. Power'a sana oynayacak.
Kamerada kamera atıyor.
Abi.
İkinci headshot'ı gelmiş. Direkt işleri bayağı bir karıştırdı.
Nice Aslan.
Rio'yu düşürerek önemli bir hamle yapıyor.
Çok güzel be oğlum be. Bu. Hadi. Hadi momentum hadi.
on numara oyundu.
Artık bizim için çok büyük bir problem olmasa gerek. Onların da O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Girdik de site'a.
Bir tane havuzu var.
Çok güzel oğlum Kuti. Aman dikkat. Ok ok can yakar abi.
Birden nasıl olduysa hem klasik hem de Şerif'te birer kill çıkardılar.
Çok sıkıştık.
Anlamak güç ve dediğin gibi Sıkıştık.
Çok sıkıştık ya.
Burada baskıyı kurmaya çalışacaklar. Seyf'in elindeki Marshall.
Tamam, darlayabilecek bir şeyler yok artık.
Tehdit şu anda bizim için.
Ve gelecekler vuracağız.
Çok sıkıştık. Özellikle bu iki oyuncumuz Power'a.
Nice Aslan.
Nice oğlum.
Çok güzel be oğlum be.
Nice oğlum be.
Çok güzel be.
Beşinci roundumuzu problemli gözüküyor.
Oynamaya çalışıyorken Koldoment'e kamerayı kırdı. İki kişiler tüp yakınında bir kaplan Power'ı gördü. Üstüne
Aslan let's go.
Var aşağı. Kör olmadı.
Ve asit havuzu Power'a fake verdi.
Çok güzel fake, çok güzel fake.
Başladı.
Oyna, oyna, oyna Power'a, oyna Power'a, aynen öyle. Oyna oğlum.
Kimseyi görebildik mi emin değilim. Power'a çok rahat. İkili kesinlikle çıkaracak. Power'a döndü. Harika vuruşlar Power'dan. Ardından Sova'yı görüyoruz.
Arkasından geliyor. Anti lan.
Power'ı yakaladı ama bonusta kazanma ihtimalimiz yüksek.
Nice oğlum Kuti.
iki ve dört.
Helal oğlum Kuti.
Bu. Yakalıyor ve dokuz altıya.
Çok iyiydi lan. Çok iyiydi lan.
Safe korumaya gidecek. Sadece ve sadece bir oyuncu
Kanka o fake falan çok iyi oyundu be Power'ın.
Ya Gerçekten orada fake'ini verdi.
Ama hakikaten Yani bazı takımlar atakta çok daha iyiler ya.
sonrasında kendini unutturdu. İlk İkinci vuruş Koldamenta'ya yaptığı
Bunlardan bir tanesi de B B L. Let's go.
Çok büyük bir zaman kazandırdı takım arkadaşlarına. Ve sonrasında da Kushner'ın yaptığı hamle. Kushner'ın aldığı pozisyon çok değerli. İki skorla birlikte roundu kazandırıyor.
dokuz beş güzel. dokuz altı.
B B L
Ekolar. Eko vermezsek dokuz yedi.
İkinci bir açıdan kontrol ediyordu.
Heal atamıyor şu an. Heal atması lazım ama.
Oynamaya devam ediyor. Dediğin gibi çıkaramadık T-Rex.
Pilot da.
T-Rex side içinde denemelere devam ediyor.
O ne ya? O ne ya? Bir de headshot atıyor abi ya.
Başladık round'a ama side kontrolünü alıyor.
Ya bu ne?
Orada. O da aynı şekilde perde arkasında daha rakibi göremeden düşüyor. Rust'tan bir tane daha skor var. Bu round ciddi problemli hale geldi.
Oğlum,
M D L skoru buldu ama M D L ikinciyi bulamıyor.
Toparlayın.
Kushner bire üç pozisyonda oynamak zorunda. İlk rakibini gördü Kushner.
Ne diyorsun ya?
bire ikiye getirdi Kushner. Ama yapabildiği
Enti
Mermisi yoktu ki.
Menta son skoru buluyor.
Var aynı zamanda yine
Göstersek oradan biraz dikkat çeksek falan.
Geldi. Outside'da tek bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Yani Maşallah var.
Yine.
Burada yakaladı. Koldamenta Paro'yu bulmuş. Maalesef avantajımızı kaybediyoruz ve kullandığımız sonuç verir mi? Sonuç vermesi lazım Kushner. Site'a kadar geldi. altmış bir canı kaldı. Sadece Kushner'ın bir operatör vuruşu yapamadan Koldamenta ve Trex hamleye giriştiler. Aslan başında iki kill çıkartıyor fakat Spike bizde değil ve bu esnada Aslan tek. Karşısında üç tane oyuncu bulacak Aslan. Giderek en azından bir iki oyuncu daha düşürebilirse iyi olur ama Safe Aslan başını yakaladı ve on bir altı oldu. Guild ekibi yani Trex'le birlikte.
Abi Trex ya.
Drone'da Leo kullandı.
Abi tag de alamadık.
Tek var. Ras. Site arkasındaki oyuncu bu sefer.
Ras bu sefer T-Rex'in pozisyonu birlikte. Flash'la birlikte şimdi info almaya devam ediyor. Burada açılan bir kafes var.
Bak size!
Kaybetti işte Ras bu pozisyondan skoru çıkarmayı başarıyor. Safe'ten de bir short skoru gelmiş. Leo o da bir skor çıkardı. Tek
Ne biçim vuruşmuş ya.
Aynen kanka.
Onu da düşüren Koldamenta oluyor.
İnanılmaz okuyorlar bizi ya.
Tek var üstüne doğru Kushner geldi ve Leo'yu düşürdü.
Aferin Kuti.
Güzel haber ardından Ras. Aslan'ı yakalamış. Edel'in çıkardığı killer birebir değişimler.
Nice.
iki ve üç.
Evet, aim fight istiyoruz, evet.
Ve şu anda oyunu nereye Bu önemli.
Gaza geldiler.
Koldamenta açıldı çünkü bir trap var orada. Koldamenta ilerliyor. Safe operatörüyle yaklaşmaya çalışacak.
geldi, Geldi.
Ultisini tercih etti.
Geldi.
Oo!
Ne?
Gerçekten enfes bir ulti kullanımı. Çok da diyecek bir şey kalmadı. İlk haritayı onlar kazanmayı başardılar. on üç altılık bir skorla. İki tabanca.